Millete aman Yunanistan'a gidin diye uğraş şey ediyorsunuz. Ya kardeşim bizim millet de ne kadar meraklı şeye. Yani ille tatile Bodrum'a gidecek, Yunan adalarına gidecek. Köyüne gitsene kardeşim ya. Bizim dağlar, şahane dağlarımız var. Git dağları gör ya efendi efendi. Adam beni arıyor. Neredesin? Bodrum'da otelin. Ne yapıyorsun otelde? Çok sıcak dışarısı, otelde oturuyoruz. Ya hem 500 dolar veriyorsun geceliğine hem de klimanın altında oturuyorsun. Git Kaçkarlara. Cenab-ı Allah'ın kliması var orada. Yazık ya, ben insanları anlamıyorum ya. İşkence çekmeye gidiyorlar. Herhalde bunlar birine görünmek için mi yapıyorlar? Görüneceklerin bir şey de yok. Kalabalık millet birbirini yiyor. Televizyondan görüyorum ben, kuyruğa girmişler. Televizyon gösterdi. Metrelerce, 100 metrelerce kuyruk var ya. Adam ya kafayı, normal değil insanlar ya. İnsanlara bir şey oldu ya.
Yönlendiriliyordu hocam halkımız. Yani öyle haberler
Tabii Yunan adaları ucuzdur, gidin orada yemek yiyin diye. Kardeşim evinde yemek ye. Ya ben anlamadım şey ya. Ben restoranlara gitmem. Tatile de ben gittiğim zaman tatile gitmem de Rize'ye giderim. Çıkarım Ovit'e. Ovit'te akşam yakarız kuzineyi. Soğuk oluyor çünkü. Uçsuz bucaksız baktığın zaman, çünkü 2000 metrede ağaç yok ya. Ya gül gibi yerlerimiz var ya. Türkiye'nin her yeri güzel ya. Ne işin var Yunan adalarında ya? Onu bir de başarılı diye gösterdiler. Ama Yunan adaları vize koymayacak bize. Keriz olursan koymazsın tabii vize.